Saatlerimiz on otuz altıyı gösteriyor. Yeni konuğumuzu ağırlama zamanı. E, telefon attığımızda psikolog doktor Fatma Kayım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey, merhabalar.
Ee, efendim bazı insanlara ben ilk defa bu konuyla rastlıyorum bu arada, pek çok program yaptığımız halde hem de psikoloji konusunda.
Hmm.
Bazı insanlara ya çok polyannasın derler. Onunla bir alakası var mı bahsettiğimiz toksik pozitifliğin, yoksa bu bambaşka bir şeyden mi bahsediyoruz?
Hı hı. Yani tabii ki de içeriğinde e, neye karşı kullanıldığına bağlı değişir.
Hı hı.
Ama e, buradaki bahsettiğimiz durum e, hani her şeyi iyi tarafından görmenin birazcık daha ötesinde açıkçası Hakan Bey.
Hı hı.
Yani bizim toksik pozitiflik diye bahsettiğimiz şey, evet, hayatın içerisinde daha iyimser insanlar vardır. O bardağın daha dolu tarafını gören kişiler diye belki tanımlayabiliriz ama hani o boş kısmı da reddetmediğimiz sürece biz bunu toksik pozitiflik olarak tanımlamıyoruz.
Hı hı. Tamam. Yani diğerini tamamen dışladığımız zaman e, buna mı diyoruz toksik pozitiflik diye?
Hı hı. Evet, aynen öyle. Yani toksik pozitiflik
Negatifliği tamamen dışlıyor, yok saymak.
kesinlikle öyle. Yani burada bir gerçekliğe dair bir inkar reaksiyonu var. Hani kişinin e, hissettiği, aslında onu zorlayan yaşam olaylarına karşı hissettiği olumsuz duyguları ortaya koyma biçiminde bir e, bozulma söz konusu oluyor toksik pozitiflik diye tanımladığımızda. E, hani bir gerçekliği reddediş, e, kendisini sürekli iyi hissetmeye, işte sürekli neşeli olmaya, olumlu duygular çıkarmaya ya da öyleymiş gibi davranmaya dair bir zorlama söz konusu toksik pozitifliğin içerisinde
Toksik pozitif bir kişinin gerçekle ilişkisi bozulmuştur diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Yani burada tabii ki de böyle bir psikotik bir şey olmak zorunda değil ama e, gerçekliği en azından ortaya koyma şeklinde eylemlerinde, davranışlarında bir bozulma söz konusudur diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi bunu biraz daha açalım. Ee, yani tanım yaptık fakat e, bir örnekleyelim. Bize toksik pozitif bir kişinin hayatından bir örnek verin. Ee, nasıl kalkar, nasıl uyanır, e, olaylara nasıl tepki verir?
Hı hı. Bu arada bu toksik pozitiflik şöyle bir yerden kendisini göstermek zorunda değil. Hani e, hayatının her bir döneminde ve her bir evresinde e, kendisini göstermek zorunda değil.
Hı hı. Peki.
Belirli yaşam olayları karşısında e, daha kısıtlı bir zaman aralığını da kapsayabilir Hakan Bey. Ama e, yani sıklıkla gördüğümüz şeylerden bir tanesi e, işte o olumsuz duygusu hakkında asla konuşmama, hatta işte bunun tam tersi çok coşkulu, çok neşeliymiş gibi davranma.
Hı, dönemsel olabilir diyorsunuz yani. Hı hı.
E, bu duygulardan asla böyle e, söz etmeme, sürekli bir neşeli görünme çabası içerisinde e, olma. Sanki hani hayatın içerisinde hiçbir tehdit yokmuş, hiçbir tehlike yokmuş e, gibi e, davranma. Hani o kaygı günün sonunda ya da acı verici duygular hayatın içerisinden çıkartabileceğimiz duygular değil. Ama bunları bir yok sayma e, tutumu söz konusu diyebiliriz toksik pozitifliğin içerisinde.
Şimdi burada ne var bunda diyen birini ben seslendireyim. Tamam mı?
Hı.
Yani şeytanın avukatı olayım. Ne var bunda?
Peki.
Ee, pozitif olmanın kime ne zararı olmuş ki? Hayat zaten negatifliklerle dolu. Bazı pozitif, e, negatiflikleri görmesek, sadece pozitifi görsek bu sağlığımız açısından daha iyi değil mi?
Daha iyi değil. E, neden daha iyi değil?
Hı hı.
Bundan bahsedelim o zaman birazcık.
Hı hı.
E, şimdi bizim aslında yaşadığımız, yani bütün duygularımız bu arada sadece olumsuz duygular üzerinde de konuşmamıza gerek yok. Olumlu duygularımız da bizim kendimizi tanımamız ve e, buna bağlı olarak da hayatımıza yön verme sürecimizi e, aslında inanılmaz destekleyen araçlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz duygularımız aracılığıyla nasıl bir hayat istediğimizi, nasıl bir ilişkilenme modeline daha e, arzu ettiğimizi görürüz. E, ve bir şekilde kendimizi çok daha iyi tanımamızı sağlar ve buna bağlı olarak da ne yaparız? Yaşamımızı düzenleriz Hakan Bey. Fakat e, burada şimdi biz kaygı, endişe, hani en çok, en yoğun e, gün içerisinde yaşantıladığımız en yoğun duygular bunlar.
Hı hı.
E, bu duyguları yok saydığımızda ya da işte acı, üzüntü, bunları tamamıyla yok saydığımız bir e, senaryo söz konusu olduğunda biz bizim için olumsuz, yani bu duygunun nedenini, kaynağını görmüyoruz ve bunu araştırmamızın da önünde çok ciddi bir engel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kişi ne yapmıyor? Bunu değiştirebilmek adına ya da burada bir şeylerin düzenlenmesi gerekiyorsa hayat örüntüsünde bunları düzenleyebilmek adına da herhangi bir girişimde bulunmuyor.
Hı.
Ama orada var, oradaki o rahatsızlığı duruyor aslında. Ee, dolayısıyla bu da uzun vadede neye, neye neden oluyor? Pek çok ruhsal bozukluğun ortaya çıkmasına ciddi anlamda zemin hazırlayıcı oluyor. Hani burada en temel bizim e, gördüğümüz e, bozuklukların içerisinde ne var? E, işte psikosomatik hastalıklar.
Hı hı.
Yani biz iyi biliyoruz bu psikosomatik hastalıklar, yani kişinin aslında fiziksel hiçbir e, nedeni olmamasına rağmen yaşantıladığı bu <clears throat> e, bedensel semptomlar, ortaya çıkardığı o e, hastalıklar diyelim ama fiziksel hiçbir kaynağı da bulunmuyor. Biz bunlara psikosomatik hastalık diyoruz. E, bu hastalıkların ortaya çıkmasına çok ciddi anlamda zemin hazırlayıcı oluyor. E, ve hani duygu ifadelerinin olmadığı kültürlerde bu hastalıklar çok daha yoğun bir şekilde görülüyor. Yapılan çalışmalar bize bunu gösteriyor.
Şimdi duygular e, fonksiyonel şeylerdir. E, mesela hisler ayrı şeyler.
Hı.
Mesela acı hissi. Ben acıyı e, susturursam sürekli ağrı kesici alarak, oysaki acı e, veya ağrı e, vücudumda yolunda gitmeyen bir şeylerin göstergesi.
Hı hı.
Öncelikle bunu anladık anlattığınızdan.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben ağrıyı e, bloke edersem o e, organda başka bir şey çıkabilir. Yani sağlığım daha da bozulabilir.
Hı hı.
Duygular da bu şekilde diyorsunuz.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Fonksiyonunu engellenen duygu ve duygular ortaya çıkmak ister, değil mi?
Hı hı.
Yani bir şekilde bir yolunu bulup o duygu kendini ya da o e, sistemsel bozukluk kendini ifade edecektir.
Evet.
Bir kere bundan kaçamayız diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle diyorum. Ee, birincisi insan olarak bizim buna ihtiyacımız var. Neden ihtiyacımız var çok başka bir konu. Ama sadece bir duyguyu ifade etmek ya da yaşadığımız bir olumsuz durumdaki o işte hissettiğimiz o haksızlığa uğramışlık, e, hissini ya da hayal kırıklığını sadece dile döküp ifade ediyor olmak bile insanda rahatlatıcı bir etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu bir yanıyla kabullenme sürecinin de bir başlangıcı. Ee, en başta onu ifade et ve hani, ım, tanımlanabilir kıl. Yani çerçevesini belirle diyebiliriz belki.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla hani bur-, burada bir şey var, bir bloke etme durumu söz konusu. Sizin de az önce söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Ama bu da kendini işte farklı biçimlerde bu sefer ortaya koymaya çalışıyor. Yani bedensel bir semptom olarak kendisini gösteriyor. Ya da kişi tam olarak tanımlayamadığı bir şekilde kendisini böyle daha son dönemlerde hani insanlarla görüşmek istemiyor. Yani belirli bir süre sonra biraz daha aslında depresif reaksiyonlar, e, böyle içe çekilme, içe kapanma gibi, işte insanlarla görüşmek istememe ya da işte, e, yaptığı eylemlerden aslında gerçekten bir haz, keyif almama gibi, e, şeyler, e, belirtiler ortaya çıkmasına neden oluyor.
Hı hı. Şimdi e, böyle biriyle peki toksik pozitif bir kişiyle yaşayan biri hangi alarm sinyallerine dikkat etmeli, bu kişinin böyle olduğunu anlamalı ve böyle bir insanla e, diyaloğu, iletişimi nasıl kurmalı?
Hmm, Yani en sık günlük hayatımızda hani söylemsel olarak bakacak olursak hani işte kötüyü çağırma, iyi düşün, iyi olsun.
Hı hı.
Sen şimdi böyle şeyleri takma, kafanı şey, e, düşünme. E, kötüyü işte
Aslında bütün bunların hepsi çok faydalı gibi gözüküyor kulağa ilk duyduğumda sizden, değil mi?
<laughs> Evet, ilk duyduğumuzda.
Tehlikeli olan kısmı da bu galiba. Bu şekilde yayılma fırsatı buluyor sanırım, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Zaten şöyle bir gerçeklik var Hakan Bey. Bizim, e, kültürel, kültürel de bir şey bu arada bu.
Hı hı.
Yani duyguları dillendirmeme, e, bir taraftan.
Hı. Doğru.
E, özellikle olumsuz duyguları dillendirmeme. Hani bizim pek çoğumuzun değil mi aile hayatında çok, e, böyle olumsuz duygular dillendirmez. Biz böyle ebeveynlerimizin işte kaşlarının bazen işte çatık olmasından ya da oradaki o sessizlikten bir şeyin olumsuz olduğunu tanımlarız. Ama neyin olumsuz olduğunu ve neden olduğunu bilmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada aslında çok ciddi bir öğrenme süreci de söz konusu. O yüzden bizim e, az önceki söylediğim şeyler kulağa tahminen çok tanıdık geliyor. Çünkü o kadar hayatımızın içinde ki, o kadar hani maruz kaldığımız bir şey ki bizim büyüme sürecimiz boyunca her yaşımızda e, yani böyle bir e, nedeni vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, böyle bir insana nasıl e, hareket edeceğimiz, nasıl davranacağımız konusunu e, şey yaptık mı? Ben kaçırdım mı?
Yok, yani ondan bahsetmemiştim. Bir şey kısmını en başta tanımlamıştım.
Tamam, ben demek ki yanlış. Tamam, pardon, pardon.
Böyle bir, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Böyle bir kişiyle birincisi onu bir biraz daha şey, duyguları normalleştirmek gerekiyor orada.
Hı hı.
Yani e, hani onun ne diyelim, o e, gerçek dışı iyimserliğiyle uyumlu bir şekilde devam etmemek ve ilerlemiyor olmak burada önemli bir nokta. Hani e, duyguların normal olduğu, acı hissinin normal olduğu ya da yani böyle bir süreçte kaygının, üzüntünün normal olabileceği, belki kendi yaşantımız içerisinde de bazı örnekler verebiliriz vesaire. Böyle bir şey var. E, bu nasıl anlatayım? Onunla ilişki kurduğumuz noktada onu birazcık daha gerçeğe çekecektir.
Hı hı.
E, çünkü bunun arka planında şey gibi bir e, öğrenme yaşantısı da var. Hani e, neşeli olmak gerekir. Yani neşeli olmak, kabul görmek, yani sosyal kabul için çok önemli bir araç gibi bir tanım da var insanın zihninde.
Hı. Çok doğru.
Dolayısıyla e, burayı birazcık daha, oradaki o inancı biraz daha yumuşatmak için e, bu tarz yaklaşımlar ve söylemler önemli. Ama bunun dışında şöyle bir gerçeklik de var. Eğer ki kişi ciddi bir inkar içerisindeyse, biz mesela burada özellikle işte ölüm, yas süreçlerinde bunu görüyoruz. Orada e, çok daha katı bir inkar yaşantısı var. Oralarda da çok e, çok üstüne gitmemek diyebilirim. Daha doğru olacaktır.
Hı hı.
E, çünkü burada karşı tarafın daha öfkeli çıkışları, yani o gerçekliği kabul etmeye henüz daha hazır değilse, e, yani zihni bunu işlemeye henüz daha hazır değilse, bizim orada çok katı bir şekilde sunduğumuz o, o gerçeklik ona ağır gelecektir ve daha öfkeli tepkiler gösterecektir.
Hı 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 hı.
Bu yüzden birazcık hani bizim kurduğumuz ilişkilenme biçimine, işte bunun seviyesine bağlı olarak değişecek bizim de nasıl konu, nasıl bir konum almamız gerektiği.
Toksik pozitiflik deyince benim aklıma ilk ne geldi biliyor musunuz? Son yıllarda böyle bir şey var, e, eğilim var.
Ne geldi?
Pozitif olmak kişisel gelişim endüstrisinin bize zorla e, böyle e, motive ettiği, e, ittiği bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli, hatta olumlama sözcüğü bile oradan çıkıyor.
Hı hı.
Çevremiz böyle e, sevgi pıtırcığı görüntüsünde insanlarla doldu.
Hı hı.
Mesela sürekli böyle merhaba diye gezen e, insanlar var.
Hı hı.
Kendi aramızda konuşuyoruz mesela. Bu insanın ne kötülüğünü gördü hiç. Fakat neden onun yanında geriliyoruz?
Hı hı.
Çünkü doğal olmayan bir şey olduğunu hissediyor.
Hı hı.
İnsan bunu hisseder. Doğal olmayan bir şey olduğunda, değil mi?
Hı hı.
Yani bir gerilme duygusu. Aslında bu insan ne kadar pozitif ama neden biz geriliyoruz mesela asansörde böyle bir insanla merhaba nasılsın diyor. Siz geriliyorsunuz mesela nedensiz yere.
Hı hı. Hı hı.
Galiba hissediyoruz biz.
Evet, kesinlikle öyle. Yani, e, söylediğiniz gibi orada doğal olmayan, gerçek olmayan bir durum söz konusu. Ve bizim hani kurduğumuz ilişkilerde de, e, ya en çok arzu ettiğimiz şey doğal, e, daha açık bir iletişim kurmak. Dolayısıyla burayı da baltalıyor, e, bir taraftan da. Hani karşımızdaki ya yeni tanıştığımız insanlara ya da diğer kişilere böyle samimi gelmeyen bir, e, şey de söz konusu. Böyle bir tutum da söz konusu bunun içerisinde. Ve evet, bir taraftan da söylediğiniz gibi yani bu olumlamalar. Bakın şeyi, e, tekrar ama altını çizmek istiyorum. Yani bizim zorlandığımız durumlar olacak ve buralarda tabii ki de kendimizi, e, telkin edebiliyor olmamız ya da, e, hani bunu baş edilebilir bir durum olarak görmemiz, psikolojik sağlamlılığımız için ya da dirayetimizi arttırması için o duruma karşı çok önemli ve çok değerli.
Buyurun. Hı hı.
Ama, e, olayın, e, gerçekliğini reddetmemek, e, gerekiyor burada. Bu da hayatın içerisinde var.
Çok güzel bir şeyin altını çizdiniz. Psikolojik sağlamlık.
Yani çok dışarıda bırakamıyoruz, öyle değil mi?
Hı hı, hı, tabii.
Yani günlük yaşantımız içerisinde ya biz maruz kalıyoruz ya birilerinin maruz kaldığına karşı işte duyumlar alıyoruz ya da bir şeyler okuyoruz. Dolayısıyla hayattan o acı duygusunu çıkartamıyoruz ki.
Acıyı işlevsel kılmak var ya da kılamamak var.
Hı hı.
Acıyı bal eylemek Anadolu'ya ait bir e, deyimdir.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla yani biraz önce çok önemli bir şey söylediniz. Psikolojik sağlamlık başlı başına bizim de e, konuştuğumuz bir konudur, konu başlığıdır.
Hı hı. Hı hı.
Çok e, değerli bir şey psikolojik sağlamlık ama işte evrensel bir kural var. Haddini aşan zıddını buluyor. E, psikolojik sağlamlık bu demek değil işte.
Hı hı.
Yani duyguları işlevsiz kılmak, duyguları yok saymak değil.
Hı hı.
Orada bir duygu var ve ben bununla nasıl baş edeceğim?
Hı hı. Hı hı.
Bununla baş edebilmek galiba psikolojik sağlamlık, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani, e, burada, e, hani insanın hayatında öyle bir konuma gelsin ki artık olumsuz şeyler onu bulmasın gibi bir senaryoyu yaratma ihtimalimiz yok. Yani terapistler olarak bizler de <laughs> bunu mümkün kılamıyoruz. Ne kendi hayatımızda ne de, e, danışanlarımızın yaşantısında.
Hı hı.
Fakat neyi güçlendiriyoruz? Bunlarla daha işlevsel baş etme stratejilerinin oluşturulmasını sağlayabilmek ya da buradaki o mücadele edebilen, sağlıklı bir şekilde mücadele edebilen tarafımızı güçlendirebiliyoruz. Zaten psikolojik sağlamlılığı, dayanıklılığı da burası getiriyor hayatın içerisinde.
Hı hı. Peki. Ee, çok teşekkür ederiz. Eklemek, eklemek istediğiniz bir şey varsa son bir dakikada toparlamamız gerekiyor.
Ee, yani şu an açıkçası sanki böyle her şeyi konuşmuşuz gibi hissediyorum ama ben e, sizin var mıdır?
Ana başlıkları konuştuk, sohbet şeyi içinde konuştuk. Hayır, yani lineer bir şekilde konuşmadık. Sohbetin getirdiği şekilde gittik.
Hı hı.
Ama sanıyorum bence de bu konuyla ilgili konuşulması gerekenleri genel olarak konuştuk diye düşünüyorum.
Hı hı.
Her şeyin doğalı güzel diyerek bitirelim isterseniz.
Hı hı. <laughs> Peki tamam.
Ee, olduğumuz gibi olmak.
Bir de belki şeyi eklemek mümkün olabilir.
Buyurun. Buyurun.
Hani e, kişi buradan e, yani bunu bu konuyla ilgili e, kendi başına bir şeylerle baş etmesi e, her zaman çok mümkün olmayabiliyor. Çünkü söylediğim gibi yani bunun kaynağında farklı yaşantılar var.
Hı hı, hı.
İşte çocukluk dönemi öğrenme süreçlerimiz de var. İşte içinde bulunduğumuz o yapı içerisinde gelen o sosyal mesajlar da var vesaire. Dolayısıyla o hani tek başımıza da baş etmek zorunda değiliz bir şeylerle.
Profesyonel yardım da alabiliriz diyerek noktalayacağım çünkü on saniyem kaldı.
Tamam. Ha, tamam, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz Fatma Kayım.
Peki öyle diyelim.
Ee, bir başka yayında e, güzel enerjinizle buluşmak dileğiyle.
Görüşmek üzere Hakan Bey. Kolay gelsin.
Hoşçakalın.
İyi günler dilerim.
Teşekkür ediyoruz.